Teknolojinin hızla gelişmesi, siber güvenlik tehditlerinin hem çeşitlenmesine hem de karmaşıklaşmasına yol açıyor. Bu nedenle dikkat edilmesi gereken birkaç kritik trend üzerinde duracağım. İlk olarak yapay zeka ve makine öğrenimini son yıllarda olduğu gibi iki bin yirmi beşte de yapay zeka ve makine öğrenimini siber güvenlikte önemli bir rol oynamaya devam edecek. Siber güvenlik uzmanları bu teknolojileri saldırıları önceden tespit etme, anomali analizi yapmak ve yanıt sürelerini kısaltmak için kullanacak. Ancak aynı teknolojiler kötü niyetli aktörlerin elinde daha karmaşık ve sofistike saldırıların aracı haline gelebilir. Bu nedenle yapay zeka ve makine öğrenimi hem büyük fırsatlar hem de çok ciddi tehditler barındırıyor. İkinci olarak sıfır güven mimarisi, yani halk diliyle Zero Trust da diyebiliriz. Günümüzde geleneksel güvenlik yaklaşımlarının yetersiz kaldığı sıfır güven mimarisi daha da önem kazanacaktır. Temel ilke olarak hiçbir şey ve hiç kimseye güvenme yaklaşımını benimser. Bu yaklaşım her erişim isteğini doğrulama ve yetkilendirme süreçlerinden geçirilir. Organizasyonlar bu yöntemle güvenlik seviyelerini artırırken siber saldırılara karşı daha da dirençli hale geleceklerdir. Üçüncü olarak ise bulut güvenliğinin kritik önemini konuşalım. Bulut hizmetlerine olan talep artmaya devam ettikçe bulut ortamlarında veri koruma, erişim kontrolü ve uyumluluk gibi konular iki bin yirmi beş yılı itibariyle şirketlerin güvenlik anlamında karşılaşacağı en büyük zorluklardan bazıları olacaktır. Son olarak insan faktörü ve farkındalık eğitimleri. Siber güvenliğin en zayıf halkası hala insan faktörü. Çalışanların güvenlik farkındalığı seviyeleri organizasyonların savunma mekanizmalarını doğrudan etkiliyor. İnsan hatası, kimlik avı saldırılarından zararlı yazılımların yayılmasına kadar birçok tehdide zemin hazırlıyor. Bu nedenle iki bin yirmi beşte sürekli eğitimler, farkındalık kampanyaları ve simülasyon tatbikatları siber güvenlik stratejilerinin merkezinde yer alacak. Sonuç olarak iki bin yirmi beş yılı siber güvenlik dünyasında hem fırsatlar hem de zorluklarla dolu geçiyor olacak. Yapay zeka, sıfır güven mimarisi, bulut güvenliği ve insan faktörü organizasyonların güvenlik stratejilerini şekillendirecek kilit unsurlar olacak. Zaman ayırıp beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.